Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere morina balığı yapacağım. Yanında kıvırcık lahana sebzesi ve patates eşliğinde olacak. Dilerseniz sizleri bekletmeden tarifime başlıyorum. İlk önce soyduğum, hazırladığım patateslerimi küçük uygun bir tencerenin içerisine koydum. Altını açtım. Yarı pişecek şekilde, çok fazla haşlamıyoruz arkadaşlar. Haşlamaya bırakıyorum. İçerisine de biraz tuzunu ekleyeceğim. Ve bu şekilde biz balığımızı, sebzemizi hazırlarken haşlanacaklar. Evet, patateslerimizi haşlamayı bıraktık. Hemen ilk önce lahanamızı kesmekle işlemimizi başlayalım. Ortadan ikiye bölelim. Ortasındaki sert tarafını çıkartalım. Uygun şekilde küp küp doğrayalım arkadaşlar. Kesmiş olduğumuz lahanalarımızı suyumuzun içerisine alalım ve yıkayacağız. Yıkadıktan sonra kavurmaya geçeceğiz arkadaşlar. Uygun tavamızın içerisine biraz zeytinyağı alalım. Çok almayalım. Sadece soğanımızı kavuracak kadar lazım. Ardından bir orta boy ince bir şekilde doğranmış soğanımızı ekleyelim. Ve aynı anda bir diş sarımsağım var. Onu da ekleyelim ve kavuralım. Evet, soğanımız kavruldu. Soğanımız kavrulduktan sonra yıkamış olduğumuz kıvırcık lahanamızı ekleyeceğiz. Lahanamızı koyduktan sonra biraz üzerine isterseniz tuz, karabiber sadece ya da sebze bulyon üzerine ekleyerek bu şekilde, ardından muskat baharatımız var. Biraz muskat baharatımızdan yapalım. Karabiber ekleyelim biraz. Baharatlarımızı ekledikten sonra şöyle kabaca karıştıralım. Lahanamız taze olduğu için hemen ölecektir. Çabuk pişecektir.
Ve ardından 2-3 dakika kapağını kapatalım, pişmeyi bırakalım. Ve lahanamız biraz piştikten sonra tekrar karıştıralım. Yarı pişen lahanamızın içerisine 1 su bardağı sütümüzü, bir tane 200 milim kremamızı, birkaç damla taze limonumuzu sıkalım. Kapağını kapatalım, iyice pişmeye bırakalım. Sebzemizi pişmeye bıraktık. Lahanamız pişiyor. Yarım kilo morina balığımız var. File kılçıkları ayıklanmış. İstediğiniz balığı kullanabilirsiniz. İlle de morina balığı olacak diye bir kaidemiz yok. Onun üzerine yarım kilo balığımızın üzerine yeteri kadar tuzumuzu, karabiberimizi ve yeteri kadar limonunu sıkalım. İyice avucarlayalım. Limonu, tuzu, karabiberi her tarafını gelecek şekilde karıştıralım arkadaşlar. Ve üzerine biraz un ekleyelim. Unlayalım balıklarımızı. Uygun bir tenceremizi ocağımıza alalım ve ısınmaya bırakalım. Isınan uygun tenceremizi biraz sıvı yağ alalım. Isınan yağımızın içerisine balıklarımızı unlayalım ve unladığımız balıklarımızı yerleştirelim. Ve balıklarımız iyice kızarana kadar kızartalım. Diğer taraftan patatesimiz bitti. Uygun bir tavamı aldım. İçine ceviz büyüklüğünde tereyağını koydum ve erimeyi bırakacağım. Ve bu arada lahanamız pişmek üzere. Lahanamızı da iyice karıştıralım. Kreması ve sütü iyice içerisine işleyecek şekilde pişmeyi bırakacağız. Eriyen tereyağımızın içerine haşladığımız patateslerimizi alalım.
Evet, şöyle bir kabaca karıştıralım. Biraz tuzunu ekleyelim. Kızaran balıklarımızı dikkatli şekilde çevirelim. Evet, balığımız pişti, patatesimiz pişti. Pişmiş olan lahanamızın içerisine bir çorba kaşığı mısır nişastasını sütle eritelim. Bağlamak için kullanacağız arkadaşlar. Pişmiş olan lahanamızın içerisine süt ve nişasta karışımımızı ekleyelim ve karıştıralım. Bağladığımız takdirde arkadaşlar sosumuz sulu olmaz. Tam aksine kıvamında ve çatala gelebilir bir şekilde olur. Evet, gördüğünüz gibi gayet sosumuz koyulaştı. Evet, lahanamız da bitti. Pişirdiğimiz patateslerimizin üzerine biraz doğranmış maydanoz koyalım arkadaşlar. Daha iyi görüntü ve lezzet verir. Şöyle bir karıştıralım. Ve ocağımızın altını kapatabiliriz. Yemeğimiz bitti. İlk önce hazırlamış olduğumuz patateslerimizi, ardından hazırladığımız lahanamızı ve balıklarımızı tabağımıza koyalım. Düşürdük. Evet, yemeğimiz bitti arkadaşlar. Umarım bu güzel tarifi yapar denersiniz. Hem hafif bir o kadar lezzetli bir yemek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü yemeğimin tarifimin sonuna geldim. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum yapmayı ihmal etmezseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.